Bugün Brainrot karakterleri olarak büyük bir kule inşa edeceğiz. Şimdi inşaat malzemelerini taşımaya başladık. Tüm gerekli malzemeler hazır. Kulemiz tam olarak şuna benzeyecek. Artık şehirdeki herkes bizim gücümüzü görecek.
Haydi bakalım kanki jumpingler, kulemizin temellerini atıyoruz. Beton arabası da hazır. Hemen beton dökebilirim.
Evet, ben de şu tuğlaları taşıyayım. Kuleyi yaparken lazım olacak. Hızlı olmamız lazım, yoksa polisler yakalar bizi. Çabuk çabuk hızlıca inşaata başlayalım.
Ha vallah doğru diyorsun kanka. Hemen inşaatı bitirmemiz lazım.
Tamam kankalar, biz de geldik. İşte kepçeyi de getirdim. Herhalde bu lazım olur yani. Kankalar, tuğlaları da döküyorum. Hadi hemen zaman kaybetmeden şu kulenin inşaatına başlayalım. Kısıtlı bir süremiz var.
Aynen öyle, tüm malzemeler hazır.
Bizim kim olduğumuzu göstereceğiz onlara. Artık bizi hafife alamazlar.
Tamam dostlarım tamam, şu kuleyi bir bitirelim de sonra bizi hapse atanlara karşı savaş başlatacağız. Zamanında bizi hapse atanlar bunun bedelini ağır ödeyecek. Evet dostlarım, kulemiz hazır. Bizi hapse atanlardan hesap sorma vakti.
Tüm şehri yok edelim.
Zaten saldırılara başladık baksana. Bomba sesleri geliyor. Evet dostlarım, hadi gelin yardım edin bana. Buradaki tüm şalterleri açalım. Bizi hapse atanlara acımamız yok. Tüm şehri yok edeceğiz. Ateş! Tüm herkes gücümüzün farkına varacak. Bundan sonra böyle. Evet Kerem komiser, gel de şimdi hapse at bizi. Her şey daha yeni başlıyor.
Kerem komiser bunu hak etti.
Evet, hiçbir sebep yokken bize saldırdı. Ve bizi hapishaneye attı.
Tamam, insanlara şaka yapmış olabiliriz ama bizi bu yüzden hapse atması çok saçma. Şehirdeki herkes de buna göz yumdu.
Biz daha bir çocuğuz. Sırf şaka yaptık diye bize hapse atması çok saçma. Bakalım şimdi bu bombalardan nasıl kaçacaksınız? Kaçmanız çok zor, hatta imkansız.
Hayır hayır, ne yapacağız biz? Şehri yok ediyor bunlar. Şunları bir uzaktan izleyeyim. Şehri mahvettiler. Hı! Of, büyük bir patlama oldu. Çok fena saldırıyorlar. Kerem komiser! Kerem komiser, ne oluyor? Fakir, Efekan ve diğerleri. Yani Brainrot karakterine dönüşen herkes şehre saldırıyorlar. Ne yapacağız Kerem? Olamaz. Patlamalar çok şiddetli. Bizim ev paramparça oldu. Fakir, biliyorum, bunları bir şekilde durdurmamız lazım. Şehirdeki insanlar ne yapacağını şaşırdı. Resmen koca binayı yan yatırdılar. Herkes şehri terk ediyor. Şu ana kadar düşmanlarımızın yapamadığını Efekan ve arkadaşları yapıyor. Fakir, artık bunlarla baş etmenin tek bir yolu var. Karşılarına yeni bir kule inşa etmek. Evet, onları durdurmak için onlarla savaşmalıyız. Aynen öyle. Yoksa şehir paramparça olana kadar bunlar durmayacak. Tam karşılarına onların kulenin boyutunda bir kule inşa edip onları durdurmaktan başka şansımız yok.
Hadi o zaman zaman kaybetmeyelim. Tüm şehir yok olmadan durduralım şunları. Evet, kulemiz hazır. Bu kule sayesinde onlarla savaşabiliriz. Artık onların karşısında durabiliriz. Bu kulede 4 kişiyiz ve 4 farklı özel yeteneğimiz var. Onlar da boş değiller yani, bunu unutmayın. Koskoca kule inşa etmişler ve onların da kulesinin özel yetenekleri vardır yani. Ve büyük ihtimal bize karşı kullanacaklar bu yeteneklerini. Bu yüzden üçünüze de söylüyorum. Kuledeyiz diye güvende olduğumuzu düşünmeyin. Vallahi bir roket atarlar, hepimizin pestili çıkar. Haklısın Kerem komiser, hadi saldırıları başlatalım. Tüm şalterleri açalım, parçalayalım onların kulesini. İşte açtım. Wither çıktı. İşte onların kulesine doğru saldırıya geçti. Evet, biz de silahları çıkartıyoruz. Silahlarımız çıkıyor. Gönderdiğimiz Wither'ı desteklememiz lazım.
Dikkat edin, Wither geliyor.
Çabuk yok edin şunu. Özel sistemimiz onunla savaşıyor. Oh, neyse ki işe yaradı, yok etti onu.
Gönderdikleri Wither'ı yok ettik. Yok be kardeşim, bu kadar da olmaz ya. Resmen Wither'a tek attılar. En azından kulelerine biraz zarar gelseydi. Ya ben buna çok güveniyordum. Şimdi ne yapacağız biz Kerem? Vallahi en güvendiğimiz şey suya düştü.
Oğlum durun, tamam, sakin olun. Kafalarına ejderha göndeririz bu sefer de.
Yok yok, bizim başka bir şey düşünmemiz lazım. O kuleyi parçalamalıyız. Başka şansımız yok. Bu silahlar hiçbir işe yaramıyor Kerem komiser.
He, herkes bizim gerçek gücümüzü görecek.
Arkadaşlar gelin gelin, biz de aşağıya inelim hemen çabuk. Yeni özel savaşçılar geliştireceğiz. Bu savaşçılar sayesinde onların kulesini parçalayabiliriz. İşte Baldi öğretmeni burada denek olarak kullanıyoruz. Yani en azından bir şey olursa bize bir şey olmaz. Baldi öğretmeni olur. <laughs>
Bizim çocukların hepsi aşağı indi. Yeni bir şey geliştiriyorlarmış. Bu sayede karşıdakilerin kulesini yok edebilirmişiz.
Hadi arkadaşlar, hadi ateş edin, ateş edin, durmak yok.
Bizimkiler aşağıda laboratuvarda yeni bir şey geliştiriyorlar. Onlar o geliştirdikleri şeyi tamamlayana kadar biz de bunlarla savaşmalıyız.
Zaten alev silahımız da çok güçlü. Hı, olamaz. Dikkat edin, bunların alev silahı bizi yakabilir. Kerem komiser hadi yeni bir şeyler yapalım. Yeni silahlarımızı çıkartalım.
Evet, savaşın fazla uzamasına gerek yok. Hemen yok edelim şunların kulesini.
Yoksa vallahi onlar bizi yok edecek. Alev tam dibimizden geçiyor. Vallahi şans eseri bize değmiyor. Tamam tamam, sakin olun. Ben şimdi onlara yapacağımı bilirim.
Evet, şimdi Baldi öğretmenden silahlı mutant canavarlar üreteceğiz. İşte üretmeye başladık bile. Bu ürettiğimiz Brainrot karakterleri Kerem Komiser'in kulesine saldıracak. Resmen kendimize bir ordu kuruyoruz şu anda. Burada sınırsız sayıda Brainrot karakteri üretebiliriz ve Kerem Komiserler asla bunun karşısında duramaz.
Evet, buradan silahını alan karşı kuleye doğru yola çıkıyor. Haydi bakalım klonlar. Saldırın karşıdaki kuleye. O kule yok olana kadar saldırmaya devam edeceksiniz. Tüm İtalyan beyin çürümeleri silahlarını alsın ve kuleye doğru yola çıksın.
Sonuncusu da silahını aldı ve kuleye doğru yola çıktı.
Hadi hadi hepiniz ateş ederek ilerleyin. Ateş etmeyen kalmasın. Kuledeki herkesi öldürün.
Eyvah, bu ne lan böyle?
Kerem komiser bir şeyler yapman lazım. Bu tarafa doğru geliyorlar, saldıracaklar bize. Sayıları çok fazla, sürekli üretiyorlar.
Tamam çocuklar, sakin olun. Hava savunma sistemimiz var. O uçan yaratıkların hepsini hava savunma sistemimizle etkisiz hale getireceğiz. Hava savunma sistemimiz yukarıda uçan şeyleri indirecek şimdi, merak etmeyin. İzleyin şimdi. Gördünüz mü? Kulemize doğru yaklaşanları vuruyor sırayla. Vay Kerem, bu harikaymış. Ne sandınız oğlum? Öyle önüne gelen kulemize saldıramaz.
Oğlum şu çok yaklaştı, vurun şunu da.
Oh, neredeyse kuleye ulaşıyordu. Şu arkada bir tane daha var, ona da vurun. Tamam, sakin olun. İşte o da etkisiz hale geldi. Vallahi bu hava savunma sistemini Allah'tan kurmuşsun Kerem komiser. Tabii oğlum, ne sandınız? Bu füzeler olmadan kulemizi savunamayız. Bu hiçbir işe yaramadı. Onların kulesine ulaşamadılar bile.
Doğru diyorsun, başka bir şey düşünmemiz lazım.
Hava savunma sistemi kurmuşlar çakallar.
Neyse bakalım şimdi karşı atak olarak ne yapacaklar?
Evet, şimdi karşı saldırı yapmak zorundayız. Bu böyle olmaz. Evet Kerem komiser, peki ne yapacağız? Bir planın var mı? Fakir oğlum, benim kafamda plan yapmadığım zaman yok ki. Sürekli plan düşünüyorum zaten. Tabii ki bir planım var. Canavar kamyon bu tarafa doğru geliyor şimdi, bize yardım edecek. Canavar kamyon direkt saldırıya geç. Onların kulelerini yok et ve parçala.
Tamam Kerem komiser, anlaşıldı. Saldırıya geçiyorum.
Kerem komiser, bebek işçi neden bize yardım ediyor? Çünkü bu arkamdakilerin hapisten kaçmasına yardım eden oymuş. Ne?
Gerçekten mi? O zaman onlar kadar bebek işçi de suçlu.
Evet, bunu öğrendikten sonra bebek işçiyi tutuklayacaktım. Ama bize yardım etmeyi kabul etti. Her neyse, işte orada saldırıya geçiyor. Onların kulesine doğru saldıracak şimdi.
Saldırı zamanı.
Hadi canavar kamyon, şuradan içeri giriyoruz. Şimdi.
Hış! Bu ne lan böyle? Ölemez! Uzak dur bizden, biz senin arkadaşınız. He, ne yaptın lan sen? Geri çıkart arkadaşlarımı, geri çıkar.
Hayır kankalarım, arkadaşlarım.
Hadi canavar kamyon, şu klon makinesini de yok edelim. İşte böyle, artık yeni klonlar üretemezler. Görev tamam. Kerem komiserin söylediklerini yaptık. Artık buradan gidebiliriz. Hemen karşı kuleye doğru gidelim. Zaten hepsi bizi orada bekliyor, baksana.
İşte bu güzel. Canavar kamyon klon makinelerini parçaladı. Artık yeni klonlar üretemezler.
Ha, canavar kamyon bize ihanet etti.
Öylece gelip buradan gidebileceğini mi sanıyorsun bebek işçi?
İşte karşınızda yeni güçlü roketimiz. Kaçmana izin vermeyeceğiz bebek işçi.
Canavar kamyonu imha edin.
Roket ateşlendi. Hadi işte bu, vurduk onu.
İşte yere çakıldı. Gördünüz mü? Paramparça yaptık onu.
Evet, iyi oldu. Bizimle uğraşmaması gerektiğini anlamıştır.
Üzgünüz bebek işçi, bize ihanet etmeyecektin. İhanetinin bedeli işte böyle olur.
Canavar kamyon yere çakıldı. İşte oradalar. Bebek işçi de orada. İnşallah kötü bir şey yoktur. Canavar kamyonu inşallah tamir edebilir.
Canavar kamyon lütfen kendine gel, toparlan. Bırakma beni dostum, bırakma. Hayır canavar kamyon, ne yapacağım ben sensiz? Bu işe hiç bulaşmamalıydık dostum. Biliyorum, lütfen affet beni. Aç gözlerini dostum, lütfen kendine gel. Hayır hayır. Bunu sana yapanlardan hesap soracağım. Bunu onların yanına bırakmayacağım. Söz veriyorum dostum. Onların işi bitti. Hepsi hak ettiğini bulacak. Bunun hesabını ağır ödeyecekler. Şu ana kadar düşmanlarımızın bize yapmadığını yaptılar. Efekan ve diğerleri. Bunun hesabı ağır olacak. Soracağım size, göreceksiniz. Kerem komiserlerin kulesinde o kadar büyük bir roket geliştireceğim ki. Bu roket karşıdaki kuleyi yerle bir edecek. Beni böyle kızdırmayacaktınız. Bunun hesabı çok ağır olacak. Evet, işte Kerem komiserlerin kulesindeyim. Şimdi burada yüksek teknoloji bir bomba geliştireceğim. Bir roket. Bu geliştirdiğim yüksek teknoloji roket sayesinde karşıdaki kule tek seferde yok olacak. Evet güzel, bu fanlar iş görür. Hiç fena değil. Buradaki teknolojiyi kullanarak üst düzey bir roket geliştirebilirim. İşte en çok işimi görecek şey de bu. Bu roketin ateşlenme sistemini çalıştıracak. Canavar kamyona bunu yapmayacaktınız. Bu gece bazı şeyler sizin için hiç iyi olmayacak, göreceksiniz. Evet, buradan da başlangıç ayarlarını yapayım. İşte bu. Artık hazırız. Güçlü roketimiz meydana çıkıyor şimdi. İşte burada üretiyorum onu. Keşke zamanında onlara yardım etmeseydim. Hapisten kaçmalarına yardım ettiğim için çok pişmanım. Demek ki karşı kuleyi yok edecek olan devasa büyüklükteki roketimiz bu. Sanki boyu biraz küçük kaldı gibi ama neyse ya, idare eder. Herhalde karşı kuleye tek atabilirim bununla. Haydi bakalım başlıyoruz. Kerem komiser ben geldim. Tüm sistemleri durdurun. Hiçbirisine artık gerek yok.
Bebek işçi sen iyi misin? Canavar kamyonun düştüğünü gördük.
Ben iyiyim, merak etmeyin. Ama onlar hiç iyi olmayacak. İşte karşınızda geliştirdiğim yüksek teknoloji yeni roketimiz.
Hı, ne ara geliştirdin bunu?
İşe yarayacak gibi.
İzleyin izleyin, bakın şimdi ne olacak. İşte bu. Yok etme sistemini başlat. Ondan geriye doğru say.
Yok etme sistemi başlatılıyor.
Kerem komiser hazır mısınız? Az sonra karşıdaki kule tamamen yok olacak.
7,
Anam bu ne lan? O roketin boyu da böyle bizim kule kadar. Kaçalım kaçalım, bunlar kuleyi havaya uçuracak.
Atlayalım aşağı çabuk.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Ateşleme sistemi başlatılıyor.
Parçala ve yok et. Ateş!
İşte bu. Hepsi hak ettiğini buldu. Tüm bu olanları çoktan hak etmişlerdi. Kuleyi tamamen yok ettik. İçindekilerle birlikte. Efekan ve arkadaşları da yok oldu tabii ki. Artık tek çaremiz Aref'in onları geri getirmesi. Brainrot karakterlerinden sonsuza kadar kurtulduk. İnşallah Aref de onları bir şekilde geri getirebilir. Başka hiçbir şey istemiyorum. Buraya kadarmış. Brainrot macerası bitti. Efekan, Ayça ve diğer çocuklar. İnşallah onları geri getirebiliriz. Başka hiçbir şey istemiyorum.